Bir zamanlar ormanın kıyısında eski küçük bir evde yaşlı bir karı koca yaşarmış. Yaşlı çift mutlu ve sakin bir hayat sürdürüyormuş. Onları üzen tek şey bir çocukları olmamasıymış. Bir gün yaşlı kadın mutfakta kurabiye hamuru hazırlarken kocası içeri girmiş.
Hmm.
Karıcığım, bugün ne pişiriyorsun bakalım?
Bugün zencefilli kurabiye adam yapacağım kocacığım.
Hmm.
Yaşlı kadın hamuru yoğurduktan sonra onu bir adam şeklinde kesmiş.
Hmm.
Sonra da fırına vermiş. Kadın mutfakta oturmuş ve kurabiye adamın pişmesini beklemiş.
Hmm.
Mis gibi kurabiye kokusu mutfağı kaplayınca kadın eldivenlerini takmış, fırının kapağını açıp pişmiş kurabiyeyi fırından çıkarmış. Şimdi sıra onu süslemeye gelmiş. Bu küçük adama kuru üzümden iki tane göz, şekerden minik bir burun takmış. Sonra pasta kremasıyla saçlarını ve giysisini çizmiş. Son olarak vişneden düğmeler yapmış giysisini. Eserine şöyle bir bakmış yaşlı kadın.
Zencefilli kurabiye adamım çok güzel oldu.
Yaşlı kadın kurabiye adama tekrar bakmış ve... Kadın kremayla zencefilli kurabiye adama bir de ağız çizmiş. Bu sırada hiç beklemediği bir şey olmuş. Kurabiye adam aniden ayağa dikilmiş ve koşmaya başlamış.
Zencefilli kurabiye adam mutfak tezgahından sandalyeye, oradan da yere atlayarak hızla bahçeye açılan mutfak kapısına doğru koşmaya başlamış. Kurabiye adam bir yandan koşuyor, bir yandan da konuşuyormuş.
Koş bakalım. Koşabileceğin kadar hızlı koş. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Geri gel. Geri gel.
Yaşlı kadın zencefilli kurabiye adamın peşinden bahçeye çıkıp koşmaya başlamış. Pencereden karısının koştuğunu gören yaşlı adam seslenmiş.
Hey, ne oldu? Nereye koşuyorsun?
Kurabiye adamım kaçtı. Onu yakalamaya çalışıyorum. Geri gel. Geri gel.
Yaşlı adam şaşkınlıktan öylece kala kalmış. Yaşlı kadın koşmuş ama zencefilli kurabiye adam o kadar hızlıymış ki ona yetişmesi imkansızmış.
Hey!
Yaşlı kadın koşmuş ama zencefilli kurabiye adam o kadar hızlıymış ki ona yetişmesi imkansızmış. Çok geçmeden zence... Yaşlı kadın koşmuş ama zencefilli kurabiye adam o kadar hızlıymış ki ona yetişmesi imkansızmış. Çok geçmeden zencefilli kurabiye adam bir çiftliğe gelmiş.
Hmm.
Çiftlikte otlayan bir inek onu fark etmiş.
Ne kadar da güzel bir kurabiye. Onu yakalayıp yemeliyim.
İnek zencefilli kurabiye adamın arkasından koşmaya başlamış.
Dur, kaçma, seni yakalayacağım.
Koş bakalım. Koşabileceğin kadar hızlı koş. Yaşlı bir kadın beni yakalamaya çalışıyor ama kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Yaşlı kadın önde, inek arkada zencefilli kurabiye adamın peşinden koşuyorlarmış. Zencefilli kurabiye adam çiftlikte koşarken bu kez de bir domuz onu fark etmiş.
Kurabiye adam tam da ağzıma layık. Dur kaçma, seni yakalayacağım.
Kurabiye adam koşarken domuza da cevap gelmiş.
Koş bakalım. Koşabileceğin kadar hızlı koş. Yaşlı bir kadın ve bir inek beni yakalamaya çalışıyor zaten. Ama kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Önde kurabiye adam, arkasında yaşlı kadın, inek ve domuz koşturmaya devam ederken çiftliğin çıkışında yiyecek aranan bir tavuk kurabiye adamı fark etmiş.
İşte tam da
Öğle yemeği.
Tavuk da takılmış peşlerine.
İstediğin kadar koş kurabiye adam. Seni yakalayacağım.
Koş bakalım. Koşabileceğin kadar hızlı koş. Yaşlı bir kadın, bir inek ve bir domuz beni yakalayamadı. Sen de yakalayamazsın. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Kurabiye adam önde, yaşlı kadın, inek, domuz ve tavuk arkada koşturmaya devam etmişler. Zencefilli kurabiye adam arkasındakilerle arayı giderek açıyormuş. Kurabiye adam artık çok mutluymuş. Kendisiyle gurur duyuyormuş.
Ben dünyadaki en akıllı ve en hızlı kurabiye adamım. Evet, işte o benim. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Zencefilli kurabiye adam koşarken başını kaldırdığında yolunun hızla akmakta olan bir nehirle kesilmiş olduğunu fark etmiş. Aniden durmuş. Çünkü suya girerse eriyip yok olabilirmiş. Yaşlı kadın, inek, domuz ve tavuk giderek ona yaklaşıyorlarmış. Tam o sırada bir ağacın arkasından kurnaz bir tilki çıkmış.
Ben yüzme biliyorum. İstersen seni karşıya geçirebilirim.
Ya beni yersen?
Endişelenmene gerek yok. Seni yemek istemiyorum. Yalnızca yardım etmek istiyorum.
Kurabiye adam kurnaz tilkiye güvenmiş. Tilki nehre girmiş ve yüzmeye başlamış. Bu sırada kıyıya koşan yaşlı kadın, inek, domuz ve tavuk tilkinin üstünde nehrin karşı kıyısına yüzen kurabiye adamı görmüşler. Artık onu yakalamaları imkansızmış. Çaresiz zencefilli kurabiye adamın arkasından baka kalmışlar. Nehir iyice derinleşmeye ve sular yükselmeye başlamış.
Tilki kardeş, kuyruğunu yukarı kaldır. Neredeyse ıslanacağım.
İstersen sırtıma çık. Daha güvende olursun.
Bir süre öyle yüzmüşler ama nehir derinleştikçe tilkinin sırtı da suya batıp batıp çıkıyormuş.
Islanmandan korkuyorum. İstersen kafamın üstüne çık. Orası daha yüksek.
Kurabiye adam tilkinin burnuna tırmanmış. Tam kıyıya varmışlar ki tilki burnundaki kurabiye adamı havaya atıp ağzını kocaman açmış. Kurabiye adam havadayken tam üstlerinde uçmakta olan bir karga kurabiye adamı gagasıyla yakalayıvermiş. Ağzı açık bekleyen tilki öylece baka kalmış. Kurabiye adam karganın biraz uzaklaşmasını beklemiş ve sormuş.
Kargalar zencefilli kurabiye yer mi?
Yer.
Karga cevap vermek için ağzını açtığı anda kurabiye adam karganın ağzından yere düşmüş ve hızla koşmaya başlamış.
Koş bakalım. Koşabileceğin kadar hızlı koş. Yaşlı bir kadın, bir inek, bir domuz, bir tilki ve bir karga beni yakalayamadı. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Zencefilli kurabiye adam hiç durmadan koşmaya devam etmiş. Eğer bir gün yanınızdan koşarak geçen bir zencefilli kurabiye adam görürseniz sakın onu yakalamaya çalışmayın. Çünkü o zencefilli kurabiye adam. Ve hiç kimse onu yakalayamaz.